Edirne Vali Vekili Sıdkı Zehin, 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü nedeniyle bir mesaj yayınladı. Zehin mesajında şu ifadelere yer verdi. Bugün 15 Temmuz 2016 tarihinde aziz milletimizin iradesine yönelik FETÖ mensupları tarafından gerçekleştirilen hain silahlı darbe girişiminin bozguna uğratılmasının ve dolayısıyla tarihimizin önemli dönüm noktalarından birisinin yıl dönümüdür. Tarih boyunca birçok darbeyi bugün olduğu gibi güçlü iradesiyle aşan Türk milleti, 15 Temmuz gecesi de şehit kanlarıyla sulanan bu toprakları namertlere çiğnetmemiştir. O gece şehit olan tüm kahramanlarımıza Allah'tan rahmet diliyor, vatan sevdasıyla darbecilerin karşısına dikilen her bir gazi kardeşimize şükranlarımı sunuyorum. Bütün milli değerlerimize kasteden bu alçak saldırıyı asla unutmayacak ve unutturmayacağız. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın çağrısıyla meydanları dolduran aziz milletimiz güçlü iradesi ve kararlılığıyla milli birlik ve beraberliğin en güzel örneklerinden birini sergileyerek 15 Temmuz darbe girişimine karşı büyük bir destan yazmıştır. Yöntemleri ne olursa olsun, kullandıkları maşalar kim olursa olsun hiç kimse vatanımızın bütünlüğünün ve milletimizin birliğinin bozulmasına dair kötü emellerine asla ulaşamayacaktır. Bu duygu ve düşüncelerle 15 Temmuz'un yıl dönümünde bizlere istiklalimizi ve istikbalimizi sağlayan Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Atatürk ve onun kahraman silah arkadaşlarıyla 15 Temmuz şehitleri başta olmak üzere bu toprakları vatan yapan aziz şehitlerimizi ve kahraman gazilerimizi bir kez daha sonsuz rahmet ve saygıyla anıyor, hayattaki gazilerimize sağlıklı, uzun ömür temenni ediyor, aziz milletimize sağlık, afiyet ve huzurlu günler diliyorum.